Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, o gün bugün ve kral gelecek. PrimeIconNesta kadromuza gelecek arkadaşlar. 93 gene yükselttik bütün ikonlarımızı. Gördüğünüz gibi yaklaşık 50-60 milyona mal oldu bu oyuncu. Gerçekten Uğurcan kardeşimi sabrı ve çabası için tebrik ediyorum. Gördüğünüz gibi TOTS etkinliğimiz de geldi arkadaşlar. TOTS etkinliğinde çok hızlı bir başlangıç yaptık. Hemen oyuncularımızı sattık. Şimdi şuradan göstereyim size. TOTS yedekleri diyor. Ona giriyorum. Gördüğünüz gibi bu paketlerden ben açtım arkadaşlar. Fotoğrafını ekliyorum şu anda. Gördüğünüz gibi hemen açtım ve sattım oyuncuları arkadaşlar. Yine kazandık. Yine etkinlik gelince kar ettik. Size kaç defa söylemiştim etkinliklerin geldiği andaki oyuncuları satın diye. Yine aynı şekilde yaptık ve karımızı elde ettik arkadaşlar. Bu arada yıldız biletine de bakalım. Cannavaro'ya çok az kaldı arkadaşlar. Adım adım Cannavaro'ya doğru ilerliyoruz. 180, 180, 360 puanımız var. Bir dahaki ay Cannavaro'yu alırız. Tots'a tıklayıp duruyorum bak. Etkinliklere giriyoruz arkadaşlar. İkonlar. Ama önce kadrodan çıkartmam lazım tabii ki de. Şimdi kadromuza girdik arkadaşlar ve görüyorsunuz yemyeşil. Bunları çıkart, en yüksek en yapalım. Ah ah. Onca emek gidecek şu anda. Lucas dur sen bir şurada. Lucas. İnşallah ligde kaybetmezler maç. Fernando Hierro. Sen de çık kardeşim, Romero gir şimdilik. Evet böyle. Biraz yüksek yapalım ya. Rohan sen durursun burada. Şimdilik böyle oldu. Ve Nesta'ya girip kadromuzu kuruyoruz.
Hierro'dan başlıyorum. Klose, Hernandez, Henry, Thierry Henry, Barnes, Litmanen, Wright, Patrick Overmars, Paul Scholes, Rui Costa ve son olarak gördüğünüz gibi süpürge saçlımız Emmanuel Petit. Tam 11 tane 93 iken temel ikon oyuncu. Şu anda gönderiyorum. Şu anda gönderdim arkadaşlar ve geldi. Prime Icon Nesta. Alessane Nesta. Adı inşallah öyledir bu arada. Of, 114 hız. Koy forvet oynasın abi. Nesta. Muhteşem bir detaysın sen. Koy abi. Oh, Zidane Nesta inanılmaz uyum. İnanılmaz. Muhteşem oldu arkadaşlar. Lazanya. Bu arada ikonlar gelmeden önce oyuncuları satın demiştim. Evet, satanlar tabii ki de kurtardı yine paçayı. Rebic bakalım kaç olmuş arkadaşlar. Aa, bu arkadaşın pazarı biraz farklı ama yine de bakalım. Ante Rebic. Gördüğünüz gibi 6.5. Zaten ben 7.5'a satmıştım. Yaklaşık. Tam hatırlamıyorum ama 7.5'a sattım diye biliyorum. Zaten pazarı farklı arkadaşın. Ben de 7.5'sa bunda 8 falandır. Biraz yüksek pazarı Uğurcan'ın benimkine göre. Evet arkadaşlar. Tots etkinliğinde de yine Van Dijk'a gitmeyi düşünüyoruz. Virgil van Dijk. Alırız bu arkadaşı. Yeterli ya. De Bruyne muhteşem ama ya. De Bruyne. Yani şu görünüşe bak. Hem forması mavi hem de arka taraf mavi. Ne kadar güzel bir uyum sağlamış. Tasarım olarak da şimdiye kadarki en güzel Tots tasarımı diyebilirim. Ultimate Tots nasıl olacak kim bilir. Yani bu sene tasarımlara gerçekten önem vermişler bizim iyi ekibimiz.
Burada zaten ufak bir spoiler gibi koymuşlar bu tasarımı ama yine çok güzel bir şey bekliyorum bu arkadaşlardan. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.